Herkese selam arkadaşlar. Soğuk, yağmurlu, hatta puslu bir Ankara gününden merhaba. Tulpar kanalındasınız ve hoş geldin sayın izleyen. Soğukta değilsin ama ben üşüyorum. Bunu bilerek bu videoyu izleyeceksin. Abi çok heyecanlıyım. En başta bunu söyleyeyim. Kulağımda da müzik var, harika. Bir arkadaşın playlistini paylaştık beraber. Dedim ki ya dinleyeyim bari dedim ya. Sonra açtım, onun böyle Egevari müzikleri galiba bunlar, anlamadım ama onları dinliyorum. Şimdi ilginç olan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Neden heyecanlıyım onu söyleyeyim sizlere. Birincisi bugün kar yağabilir. Yağışı gösteriyor ama kar mı değil mi onu bilmiyorum. Şu an yağmur çisiliyor. İkincisi ise 10 gündür motor kullanmıyorum. Acayip bir hasretim var motora karşı. Böyle yardırasım falan geliyor ama neyse yapmayayım bari ya. Şimdi 10 gün sürmeyince heyecanlandım. Böyle basasım geliyor. İçlerinden geçesim geliyor. Gelin lan buraya. Ama yapmayacağım tabii ki. Neyse. Şimdi biz yolumuzda düzgünce ilerleyelim. Sizler de o anda abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın ve hemencecik videomuzu alttan beğenebilirsiniz. Geç abi, geç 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 geç. Geç geç geç. Hoş geldiniz tekrardan. Ankara'nın afat bölgesinin yakınlarından geçtikten sonra Konya yolunda ilerliyoruz. Ben şu an Konya yolundayım arkadaşlar. Bilmeyenler öğrensin. Konya yolu Aşti'ye doğru ilerliyorum. Sonra Eskişehir yoluna bağlanacağım. Ay çok özlemişim ya. Ay çok özlemişim. Kendin git. Tamam git. İlerle. İlerle bebeğim. Ben böyle 10 gün arayla binsem motora çok heyecanlı videolar çıkar gibi geliyor. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum. Oo. Şimdi yerlerde biraz ıslak. Çok fazla riske atmadan, çok yatırmadan ilerliyorum. Ben sonradan geçeyim. Şimdi bugün neler yapacağız? Hem gezeceğiz hem tozacağız ama ikincisi de şöyle bir durum var. Sis farım patlamıştı biliyorsunuz. Aa, şunu bir deneyeyim lan. Isıtıcım da yalan oldu. Geçenlerde bir yağmura yakalandım ben arkadaşlar Ankara'da. İzmir'e gitmeden önce. İzmir'deki günlerimin nasıl geçtiğini görmek istiyorsanız da yukarıda linkini paylaşacağım. İzleyebilirsiniz. O böyle bir araba vlog gibi oldu. Sonra durdum, dedim ki ya ben İzmir'e gideyim geleyim. Sonra yaptırırım dedim. Öyle kaldı. Şimdi bugün ona baktıracağım. Ama şimdi ustaya gidersem de, daha doğrusu ustaya gittiğim zaman en az 2 saatim gidecek. O yüzden şöyle bir arkadaşı uğrayacağım Armada bölgesinde. Yo, Armada'da bölgesi değil. Biraz sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Lan müziği kapatayım, konuşamıyorum ya.
Su geçirmez olan CMMK 06'mızla geziyoruz. Kimsede olmayan yeşil rengiyle beraber. Ah şöyle vizörümü açayım. Oh mis gibi. Oh ahmak ıslatan yağmur bu ya resmen. Aa, bana geldiyse size de gelmiştir ya. O yüzden kontrollerimi yaptım. Devam ediyorum. Şimdi tam böyle baktım saate 3 gibi falan yağmur yağacak. Şu an 2,5 saat. Yani gördüğünüz gibi saat 2,5 ama 4 gibi 5 gibi gerçekten. Ankara'nın bulutlu havası gerçekten bir İngiliz vari. Tabii ki Ankaralılarda çok böyle İngiliz asaleti ki aslında Ankaralılardan gelir o İngilizlerin asaleti. Bunu da bilin arkadaşlar.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yani bu durumlar söz konusu olabiliyor. Yani karıştırıyorlar İngiltere mi Ankara mı diye. Ankara daha bulutlu ve İngilizlerin de dediğim gibi asaleti Ankaralılardan gelir. Her zaman durduğum yere duracağım arkadaşlar. Ondan sonra da şu işlerime bir bakayım. Şuraya gireceğim. Reis sen bunun neler yapabileceğini bilmediğin için o yüzden endişelendin ama. Evet, şu gördüğünüz bayrağın hizasındaki yamuk bina Melih Gökçek'in demirlerini satmış olduğu bina. Ben ondan zarar etmedim, kar ettim, demirlerini sattım dediği bina. Güzel bir şey var. Şu arkadaş artık geldi. Göstereyim size. Ha. Anahtarlığımız. Anahtarlığımız artık geldiğine göre isteyen arkadaşlar lütfen yorumlara yazsınlar. Gidiyorum arkadaşlar. Geleceğim. Beni sakın unutmayın. Evet, selamlar arkadaşlar. Galiba ters yönden gidiyorum ben. Burası ters yön mü?
Ters ora.
Dönemiyorum, idare edin. Huhuy. Pardon. Abi ne yapıyorsunuz? Yine ortalığı karıştırmışsınız ya. Evet, Armada'daki işim bitti. Ben de şimdi bir ustaya gideceğim demiştim sizlere. Şimdi bu lastikleri ısıtmadan ben yardırırsam kesin beni bir yerde toplarsınız. O yüzden hiç gerek yok. Evet, şimdi bir ustaya gideyim. Şu ısıtıcının bir durumuna bakayım. Farlarım da çalışmıyor. Bunlar öldü ya bu. Şu iki taraf sigorta hattını zannediyorum. Yağmur da geliyor gibi geldi bana ama hadi hayırlısı. Yani bir ufak yağdı, bıraktı. Ben o anda motor kullanmıyordum tabii. Güzel oldu bu. Böyle Ankara içinde dolaşıyorum falan. İstediğiniz yerler varsa arkadaşlar şuraya git, şöyle yap, böyle yap. Yaparım yani, gezerim. Benim şöyle Elma Dağı'na bir çıkasım var biliyorsunuz. Öyle bir gitmişliğim var Elma Dağı'na. İzlemeyenler yukarıdan izleyebilirler. XC6'mla Yamaha XC6 ile Elma Dağı'na gitmiştim. Donmuştum gerçekten. Bir de bununla gitmek istiyorum. Bir kar yağsın istiyorum ama yani yolların karlı olmasını istiyorum. Biraz da kışa hazırlık niyetiyle elcik ısıtmaları yapayım. Şuradan girebiliyor muyum ben ya? Girebiliyorum tabii. En sevdiğim sıkışık trafik.
Yani o kadar alışmışım ki artık. Bilmiyorum Tenere'den mi kaynaklı, ben mi alıştım? Hani kendime böyle şey yapmak istemiyorum ya, sen çok iyi kullanıyorsun falan, bu gaza getirmek istemiyorum kendimi ama beğeniyorum ya, Tenere ile ilgili hakimiyeti sevdim. Alıştım artık, 2 senedir ben de hemen hemen beni etkiliyor. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Nedense yoruldum bak ya. Ay 10 gündür vlog çekmeyince motorda kaskın içinde nefes nefese kaldım ya. Aa bak bir farım da yanmıyor. İyi mi? Vallahi bir farım da yanmıyor. Çok saçma. Gerçekten çok saçma. Bu motorun farından, elektronik aksamından ben ne çektim böyle ya? O mu benden çekiyor acaba? Yani yağmurda, çamurda, her girdiğim ortamdan sonra abi nerelere soktun beni? Ben beyefendi bir adam olarak böyle dağlarda, taşlarda gezen bir motor değilim diyor diyor ama ben nedense dinlemiyorum onu ya. Her yere sokuyorum Tenere'yi. Süper oluşuna aldanıyorum galiba. Diyorum ki sen süper Tenere'sin reis diyorum ya. Her tarafa geçmen gitmen lazım. Sıkıntı yapmaman lazım diyorum. Birinci vitesi alayım, yavaş yavaş tırmanayım. Çünkü buranın adamlar kaçırır mı kaçırmaz mı, ne olur ne olmaz. Bir de yerler çamur olmuş. Kaldım. İşte tam burada kaldım. Bu kötü oldu. Evet, şimdi size neyi öğreteceğim arkadaşlar. Bu bir short videosu olacak. Size yoğun yokuşta nasıl kalkacağınızı, kalkamadım çünkü. Arka freni bırakmadım, kendim istop ettirdim. Size öğretirken örnek oldum ya. Arkadaşlar arka frene basıyorsunuz, ön freni bırakıyorsunuz. Gaza verdiğinizde debriyajı da kontrollü el freni sistemi aslında. Bu şekilde yokuşlardan kalkıyorsunuz. Ama şunu unutmayın ki motorun ağırlığını iyi stabilize etmeniz lazım. Dengelemeniz lazım. Bunu sakın unutmayın. Of, evet, Gökhan Usta'ya geldim şimdi, bir şu işe bir bakalım. Ne olmuş?
O ipne Yusuf'u da değilmiş.
Temassızlık mı diyorsun?
Ampul oynuyor ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sol taraf sağ taraftan daha güzel yanıyor lan.
O uzun olduğu için olabilir mi Murat?
Hayır abi, benim uzunlar ikisinden de uzun.
Ha, uzun kısa mı bu?
İkisinden de uzun kısa geliyor.
Aa, bu ses ne?
Role role. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Ritim yapmadım.
Ritimli selektör yapıyor mu?
Harikasın. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Farımızı hallettik. Bir Bahçeli'ye geleyim dedim. Aa, gelemiyorum, giremiyorum.
Bahçeli yine kaynıyor. Buyurun. Size biraz da Bahçeli'yi göstereyim dedim. Böyle veda edeyim dedim videoya. Ablacığım sen beni gördün mü? Umarım görmüşsündür. Şeker Bank varmış buralarda. Şeker Bank'ı nerede görebiliriz acaba? Her zaman ING Bank'a park ediyorduk bildiğiniz gibi. Bugün Şeker Bank'a park edeceğim. Şeker Bank nerede? I don't know. Şeker. Abi bu nasıl bu kadar kalabalık olabiliyor diyeceğim de ben de geldim herkes gibi. Yani ben nasıl geliyorsam insanlar da öyle geliyor yani, normal. Ankara böyle arkadaşlar, Ankara canlı. Iy amcacım ne yaptın ya? Bizi niye heyecanlandırıyorsun acaba? Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Size yeni... Kamerada çıkmayın diye durdum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Tulpar'ın seyir defteri var. Bol bol muhabbet, bol bol sohbet. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dikkat edin efendim.